Güzel, bu lane'de beni biraz ortalattı abi, eline sağlık.
Tamam, o durmaz artık orada. O gider gider zaten. Demek. O gider de.
Ya ben burada son vuruş alarak bu lane'i pushlamak istiyorum. Daha burada.
Aa tamam. Dur, talona bakıp hemen geliyor.
Tamam. Biraz geriden oyna ama yüksek ihtimalle ward olabilir oraya ya.
Talon düştü. Tamam, talon düştü.
Good job.
Güzel, çok güzel.
Lane pushluyor abi ya. Ben buraya pushlayıp çıkıyorum.
Tamam, çıkıyorsan ben ejder'e bakayım.
Ejder side oyna, aynen abi.
Buraya bir görüş alabilirsek.